Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Skinner tarafından geliştirilmiş programlı öğretim modelini ele alacağız. Programlı öğretim modeli ile ilgili tahtada gördüğünüz bu ayırt edici noktalar karşınıza çıkabilecek bütün soruların çözümünde yeterli anahtar kelimelerdir arkadaşlarım. Yani bu verdiğimiz ayırt edici noktalar programlı öğretim modelinin de aynı zamanda mantığını ele veren, mantığını çözmemizi sağlayan detaylardır arkadaşlarım. Öncelikle dikkat etmemiz gereken programlı öğretim modelinde arkadaşlarım içerik yani konular küçük parçalara, küçük birimlere ayrılır arkadaşlarım. Yani coğrafya dersinde iklim bilgisini biz sıcaklık, yağış, basınç diye küçük parçalara bölüyoruz ve öğrenci bu parçaları, bu birimleri küçük adımlarla öğreniyor. Adım adım, kademe kademe, aşama aşama öğreniyor. Yani birinci birimi öğrenmeden ikinci birime geçmesine izin vermiyoruz arkadaşlarım. Dikkat edin, konu küçük birimlere bölünüyor. Öğrenci bu küçük birimleri küçük adımlarla öğreniyor. Ve bir adım öğrenilmeden diğerine geçmesine izin vermiyoruz. Yani bir birimi öğrenci öğrenmeden diğerine geçmesine izin vermiyoruz. Bir birimi, bir öğrenme birimini öğrenip öğrenmediğini nasıl anlayacağız arkadaşlarım? Her birimden sonra öğrenciye o birimle ilgili soru sorulur. Eğer öğrenci bu sorulara tatmin edici cevaplar verirse sonraki birime geçmesine izin verilir. Eğer tatmin edici cevaplar veremezse arkadaşlarım geri gönderilir. Yani bu birinci birim tam öğrenilmeden, mutlak bir başarı elde edilmeden ikinci birime geçmesine izin vermiyoruz. Demek ki arkadaşlarım içeriği küçük birimlere böleceğiz. Öğrenci bu birimleri küçük adımlarla yani kademeli bir şekilde öğrenecektir. Öğrenci, dikkat edin, bu küçük adımları tamamen kendi bireysel hızına göre atacaktır. Yani bu adımları kendi hızına göre atıyor arkadaşlarım. Dolayısıyla öğretimi bireyselleştirdiğini, her öğrencinin kendi bireysel hızına göre ilerlediğini görüyoruz arkadaşlarım. Öğretim bireyselleşiyorsa, yani her öğrenci kendi bireysel hızına göre ilerliyorsa, dikkat edin, bazı öğrenciler hızlı, bazı öğrenciler yavaş olacaktır. Yani buradan da şöyle bir çıkarım elde edebiliriz. Programlı öğretim modeli öğrenciye sınırsız bir tekrar imkanı veriyor. Yani ne demek istiyor arkadaşlarım? Birimler öğrenilmeden diğerine geçemiyoruz. O zaman bu birim öğrenilinceye kadar tekrar edebilirsin. Bireysel hız ilkesi sınırsız tekrar imkanı verildiğinin göstergesidir arkadaşlarım. <clears throat> Öğrencinin attığı her adımdan sonra, yani her birimden sonra anında dönüt ve düzeltme verilerek hatalar en aza indirilir. Bu da mutlak bir başarı elde etmemizi sağlar arkadaşlarım. Buraya kadar dikkat etmemiz gereken noktalar: öğretimin içeriği küçük parçalara bölünüyor.
Öğrenci bu parçaları küçük adımlarla öğreniyor. Yani küçük adımlardan kastımız arkadaşlarım bir birim bitmeden diğerine geçemiyor. Bu adımları kendi bireysel hızına göre atıyor. İsterse yavaş, isterse hızlı. Yani öğrenmeden geçemiyor. Her adımdan sonra öğrenciye anında dönüt ve düzeltme vererek hataları en aza indiriyoruz. Bireysel hız sınırsız bir tekrar imkanı varlığının göstergesidir arkadaşlar. Programlı öğretimde eğitim daha çok öğretmenlerin hazırlamış olduğu materyallerle gerçekleşir. Yani programlı öğretimde evet bu detaylar bizim için çok önemlidir ama en çok özellikle dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlarım materyal kullanımıdır. Yani ders notları hazırlanır. Bakın küçük birimlerden kastımız. Yani öğretimin içeriğini ben ders notları şeklinde, fotokopiler şeklinde, fasiküller şeklinde ki günümüzde arkadaşlarım programlı öğretimde daha çok bilgisayar yazılım programları kullanılıyor. Yani bilgisayar destekli öğretimle birlikte kullanılan bir modelden aynı zamanda söz ediyoruz. Öğretmenler materyali hazırlar, içeriği parça parça, birim birim materyaller hazırlar ve öğrenciler bu materyalleri bireysel olarak çalışırlar arkadaşlarım. Materyal kullanımı programlı öğretimin en önemli özelliklerinden bir tanesini ortaya çıkarıyor. Programlı öğretimin en önemli özelliği arkadaşlarım materyalle, yani ders notları veya fotokopilerle veya bilgisayar programlarıyla öğretimi bireyselleştiriyor olmasıdır arkadaşlarım. Burası çok önemli. Programlı öğretim materyalle öğretimi bireyselleştiriyor arkadaşlarım. Şöyle küçük bir örnek vereyim. Sıcaklık birimini ben fotokopi şeklinde hazırladım. Bütün öğrencilerime dağıttım ve öğrenciler bu sıcaklık konusunu bitirdikten sonra, yani materyali bitirdikten sonra yanıma geliyorlar. Ben onlara soru soruyorum sıcaklık konusuyla ilgili. Eğer bana tatmin edici cevaplar verirlerse sonraki birim olan yağış fasikülünü veriyorum. Eğer tatmin edici cevaplar alamazsam sıcaklık konusunu çalışmaya devam ediyorlar. Bakın materyalle öğretimi gerçekten bireyselleştiren, her öğrencinin kesinlikle kendi bireysel hızına göre ilerlemesini sağlayan modeldir arkadaşlarım. Buranın önemine binaen bir kez daha tekrar edeyim arkadaşlarım. Programlı öğretimin en önemli özelliği materyal ile öğretimi bireyselleştirmesidir. Bakın buradan şöyle bir yorum çıkarılabilir. Materyalle eğer öğretimi bireyselleştiriyorsam, yani materyal kullanımı söz konusuysa, öğrenci isterse okulda öğretmeniyle birlikte bu çalışmaları gerçekleştirebilir. İsterse evinde veya iş yerinde gerçekleştirebilir. Yani sorularda karşınıza çıkarsa bu model hem okul içinde hem okul dışında öğretimi mümkün kılar derse bilin ki programlı öğretim sorulmuştur arkadaşlarım. Bir de genelde şöyle bir soruyla karşılaşacaksınız arkadaşlarım. Dikkat edin.
Öğretilecek olan içerik kapsamlı ve karmaşık olduğu için öğrenciler anlamakta zorlanıyorsa aşağıdaki modellerden hangisinden yararlanmalıdır? Bakın, karmaşık ve kapsamlı olan bir materyal, bir içeriği ben küçük birimlere bölersem öğrencim anlamakta zorlanmayacaktır. Yani karmaşık ve kapsamlı konuların öğretiminde de programlı öğretim oldukça etkilidir arkadaşlarım. Bütün bu çok çok önemli detaylar dışında arkadaşlarım, öğretimi bireyselleştirdiği için, yani her öğrenci kendi bireysel hızına göre ilerlediği için öğrencilerin sosyal becerilerini geliştirmede etkili değildir. Yani sosyal becerilerini geliştirmez arkadaşlarım. Buna dikkat edin. İkinci bir nokta arkadaşlarım, programlandırılmış bir öğretimden bahsediyoruz. Yani öğrencinin muhatap olacağı bütün hedef davranışlar ya da takip edeceği yol öğretmen tarafından, otorite tarafından programlandırılmıştır arkadaşlarım. Dolayısıyla öğrenci alternatif yöntemlere yönelmez. Yani içerikte, materyalde ne varsa onu çalıştırır arkadaşlarım. O halde diyoruz ki arkadaşlar, üst düzey beceriler geliştirilmez, daha çok alt düzey beceriler için uygundur arkadaşlarım. Programlı öğretimin en önemli, en temel ilkeleri bunlardır ve mantığını da ele veriyor. Dikkat edin arkadaşlarım. Öğelerini, yani anlattıklarımızı aslında toparlayıcı bir şekilde arkadaşlarım, programlı öğretimin temel ilkeleri kebap şeklinde kodlanıyor arkadaşlarım. Küçük adımlar, küçük adımlar, öğretimin küçük birimlere bölünmesi ve öğrencinin kademeli bir şekilde adım adım bunları öğrenmesi anlamına geliyordu. Etkin katılım, hazırlanan ders notlarının, ders fotokopilerinin öğrenciler tarafından bizzat çalışılması anlamına geliyor. Başarı, soru soracaktık arkadaşlarım. Bu sorulara tatmin edici cevaplar vermeden, yani öğrenci öğrenmeden, başarmadan bir sonraki birime geçmeye izin vermemek anlamına gelir arkadaşlarım ki başarı öğrenciyi güdüleyen bir ilkedir aynı zamanda burada arkadaşlarım. Öğrenci başardıkça sonraki birimleri öğrenmek için güdülenecektir. Bireysel hız ilkesi çok önemlidir. Her öğrenci kesinlikle kendi bireysel hızına göre ilerliyor. Anında dönüt ve düzeltmelerle hatalar en aza indirilir. Anında dönüt vereceksin ki o öğrenci hataları en aza indirip başarsın. Yani mutlak bir başarı söz konusu arkadaşlarım. Ve her adımdan sonra arkadaşlarım öğrencilere uygun pekiştireçler vereceğiz. Bitirirken programlı öğretimi tekrar ediyorum. Dikkat etmeniz gereken bakın temel noktalar: materyal ile öğretimi bireyselleştiriyor olması. Materyalde de içerik küçük birimlere bölünmüştür. Öğrenci küçük adımlarla ve bu adımları tamamen kendi bireysel hızına göre ediyor. Yani mantık bu kadar basit arkadaşlarım. Programlı öğretimde bu materyal kullanımı soruların %80'inde karşınıza çıkacaktır arkadaşlarım. Öğretmenin materyal hazırlaması, öğrencilerin bu materyallerle çalışması. Dediğim gibi bu materyal ders notları, ders fotokopileri veya bilgisayar programları şeklinde karşımıza çıkacaktır arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde işleyeceğimiz bir başka modelimiz bireyselleştirilmiş öğretim sistemi. Diğer adıyla arkadaşlarım Keller planı. KPSS bugüne kadar iki kez sordu. 2020 yılına kadar yani iki kez KPSS sorularına yansıdı. Bireyselleşmiş öğretim sistemi adıyla daha çok geliyor. Yani Keller planı diye karşımıza çıkmayacaktır. ÖSYM'nin sorduğu iki soruda arkadaşlarım aynı sınıfta hızlı öğrenen ve öğrenme güçlüğü çeken öğrenciler varsa, yani bir sınıf düşünün arkadaşlarım. Bir taraftan oldukça hızlı öğrenen, öğrenme hızı yüksek öğrenciler var. Öte taraftan öğrenmekte güçlük çeken öğrenciler var. Yani ne demek istiyor? Sınıf belirgin bir şekilde heterojen bir yapıya sahipse, yani sınıftaki öğrencilerin öğrenme düzeyleri birbirinden belirgin bir şekilde farklı ise, bütün bunlar aynı anlama geliyor arkadaşlarım. Hızlı öğrenen ve öğrenme güçlüğü çeken öğrenciler varsa, ya da sınıf belirgin heterojen bir yapıya sahipse, ya da öğrenme düzeyleri birbirinden farklıysa, öğretmen ne yapmalıdır böyle bir sınıfta? Bu soruyla karşılaşacaksınız. Bu tarz sorularla karşılaşacaksınız arkadaşlarım. Eğer sınıf belirgin bir şekilde heterojen bir yapıya sahipse ve öğretmen aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır derse soru arkadaşlarım, cevabımız hiçbir zaman değişmeyecektir. Öğretmen böyle bir durumda öğretimi bireyselleştirmelidir. Yani sınıftaki öğrenciler öğrenme düzeyleri bakımından birbirinden farklıysa öğretmenin yapacağı şey öğretimi bireyselleştirmektir. Öğretimi bireyselleştirmek farklı şekillerde oluyor. Yani az önce biz programlı öğretim modelinde de öğretimi bireyselleştirmiştik arkadaşlarım. Programlı öğretim modelinde öğretim materyallerle her öğrencinin bireysel hızına uygun bir şekilde ayarlanıyor. Materyalle her öğrencinin bireysel öğrenme hızına uygun bir şekilde düzenlenmişti programlı öğretimde. Oysa Keller planına baktığımızda arkadaşlarım, öğretimi bireyselleştirmek şöyle farklı arkadaşlarım. Homojen gruplar oluşturarak öğretimi bireyselleştireceğiz. Yani bireyselleşmiş öğretim sistemine göre bizim ilgisi, ihtiyacı ve seviyesi birbirine yakın olan öğrencileri bir gruba toplayıp onların düzeylerine uygun ders anlatmamız gerekiyor arkadaşlarım. Tekrar ediyorum, sadece seviye değil arkadaşlarım. İlgi, ihtiyaç, seviye, hazır bulunuşluk, beklenti. Yani kısaca arkadaşlarım, kısaca birbirine benzer öğrenciler bir araya getirilir. Mesela bir matematik dersi düşünün arkadaşlarım. Matematik altyapısı iyi olanlar ve kötü olanlar. İyi olanlara farklı bir ders anlatılıyor. Daha ayrıntılı, daha yavaş ders anlatılıyor. Altyapısı çok iyi olanlara ise arkadaşlarım daha hızlı ders anlatılıyor. Yani sınıfı seviye gruplarına ayırarak ders anlatmak şeklinde öğretim bireyselleştiriliyor arkadaşlarım.
Gerek denemelerde gerek soru bankalarında arkadaşlarım soru çözerken dikkat edin. Yani eğitim bilimlerinde kısaca arkadaşlarım, eğer soru kalıbında homojen gruplara vurgu yapıyorsa, yani öğrenciler homojen seviye gruplarına ayrılmış diyorsa soru senaryosunda, doğru cevabınız kesinlikle bireyselleşmiş öğretim sistemi olmalıdır arkadaşlarım. Tekrar ediyorum. Soru kalıbında, soru öncülünde homojen seviye grupları diyorsa, size hangi yöntem teknik sorulmuştur, kullanılmıştır diye soruluyorsa kesinlikle bireyselleşmiş öğretim sistemi yöntemi kullanılmıştır. Diğer adı Keller planı arkadaşlarım. Seviye grupları oluşturuyorduk. İyiler, kötüler diye. Şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Keller planının bizden istediği şey keller bir tarafa, körler bir tarafa. Yani benzer öğrencileri aynı gruplara topluyoruz. Keller planı, keller bir tarafa, körler bir tarafa. Mantık tamamen homojen seviye grupları arkadaşlarım. Şimdi bireyselleşmiş öğretim sistemi teknikleriyle devam edeceğiz ki yani aklınızda şu da tam bir şekilde otursun. Evet, bu bir anahtar kelimedir. Homojen gruplar varsa ben bireyselleşmiş öğretim sistemine gideceğim. Ama bireyselleşmiş öğretim sisteminde homojen gruplar nasıl oluşturuluyor ve eğitim nasıl gerçekleştiriliyor? Bunları görmek için de bireyselleşmiş öğretim sisteminin tekniklerine biraz göz atacağız. Ama bu model kısaca bu şekilde bilinsin arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bireyselleşmiş öğretim sistemi tekniklerine baktığımızda öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Bireyselleşmiş öğretim sistemi teknikleriyle ilgili bugüne kadar KPSS'de herhangi bir soru gelmedi. Bizim burada ele almamızın temel sebebi arkadaşlar, Keller planında homojen gruplar oluşturularak öğretim bireyselleştiriliyordu. Homojen gruplar oluşturularak öğretim nasıl bireyselleşiyor, nasıl gerçekleşiyor bunu görün diye. Yani homojen grup oluşturma nasıl oluyor bunları görelim diye arkadaşlarım bu tekniklerden kısaca bahsedeceğiz. Bireyselleşmiş öğretim sistemi tekniklerinin birincisi dönüşümlü günlük çalışmalar. Bakın burada arkadaşlarım önce öğrencilerin yetersiz olduğu konular belirlenir ve bu konular dönüşümlü olarak günlük çalışmalar şeklinde öğrenciye kazandırılmaya çalışılır. Şöyle ki arkadaşlar, düşünün ki bir sınıfta Türkçe dil bilgisi, bir başka sınıfta coğrafya iklim bilgisi, bir başka sınıfta tarih yükselme dönemi, Osmanlı yükselme dönemi ile ilgili öğrencilerin yetersiz olduğu konular tespit ediliyor. Öğrenci bu konulardan hangisinde kendi yetersiz görüyorsa o çalışmaya katılır ve o çalışmaya katılan herkes, dikkat edin, o konuda yetersizdir arkadaşlar. Yani homojen gruplar kendiliğinden oluşmuş oluyor arkadaşlarım. Türkçe dil bilgisine katıldım ben. Diyelim ki Türkçe dil bilgisinde katılmamın sebebi, eğer ben Türkçe dil bilgisi çalışmalarına katılırsam ya ilgim vardır, ya ihtiyacım vardır, ya da kendimi yetersiz hissediyorum. Ve o çalışmaya katılan herkes benimle aynı konumda, aynı seviyede. Benzer sebeplerle bizler o gruptayız arkadaşlarım. Bu durumda homojen seviye grupları oluşmuş oluyor. Benzer öğrenciler bir araya gelmiş oluyor.
Sorularda dikkat edin arkadaşlarım. Bu çalışmalar günlük olarak tekrar edilir, günlük olarak değiştirilir ve bu çalışmaların başında, yani bu grupların başında konuları iyi bilen bir öğrenci olur ya da bir birey olur arkadaşlarım. Dönüşümlü günlük çalışmaların mantığı budur arkadaşlarım. Öğrencilerin kendilerini yetersiz gördükleri konuları telafi etmek ya da öğrenmek amacıyla oluşturulan gruplar şeklinde gerçekleşiyor. Planlı grup çalışmalara baktığımızda anahtar kelimemiz arkadaşlarım, planlı grup çalışmalarında çalışmalar dönemlik veya sezonluktur. Yani öğrenciye kazandırılacak olan beceriler sezonluk ya da dönemlik bir plan çerçevesinde düzenlenir ve öğrenci hangi çalışma ya da hangi etkinlikle ilgili kendi yetersiz hissediyorsa ya da hangisine ilgisi, ihtiyacı varsa o çalışmaya katılır. 6 ay devam eder bu çalışma. 6 ay boyunca orada o beceriyi geliştirmeye çalışır. Bunu okullarda açılan kurslara benzetebilirsiniz arkadaşlarım. Düşünün ki okulda bir satranç kursu açılmıştır ve 6 ay boyunca devam edecektir. Sizin satranca ilginiz varsa, ihtiyacınız varsa o kursa katılırsınız ve o kursa katılan herkesin sizin gibi ya ilgisi ya ihtiyacı vardır. Okullardaki kurs sistemine benzetin arkadaşlarım ve planlı kelimesinden de dönemlik veya sezonluk olduğunu aklınızda tutmaya çalışın. Beceri geliştirme çalışmalarına baktığımızda arkadaşlarım yine öğrencilere kazandırılmak istenen 4 tane beceri alanı belirlenir arkadaşlarım. 4 tane beceri alanı. Yani okuma becerisi, yazma becerisi, dinleme becerisi, konuşma becerisi şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlarım. 4 tane beceri alanı belirlenir. Ancak sınıf 5 gruba ayrılır. Yani sınıfta 5 grup oluşturuyorum. 4 tane beceri alanı belirliyorum. Bu gruplardan bir tanesi arkadaşlarım, bir tanesi yönlendirme grubudur. Yönlendirme grubudur. 4 grup, 4 beceri alanı ile ilgili becerilerini geliştirirken arkadaşlarım, artı konumdaki bu yönlendirme grubu da arkadaşlar çalışmaları organize eder, çalışmaları yönetir. Yani beceri geliştirme çalışmaları arkadaşlar 4 grup şeklinde karşınıza çıkacaktır. 4 tane grubun, 5 tane grubun oluşturulması şeklinde karşınıza çıkacaktır. Buna dikkat edin. Ve çoğunlukla da psikomotor beceri alanını geliştirmede kullanılan bir teknik olduğunu bilmenizi istiyorum arkadaşlarım. Düzey geliştirme çalışmalarına baktığımızda arkadaşlarım, dönem başında öğrencilerin belli konularla ilgili seviyeleri tespit edilir, düzeyleri tespit edilir. Yani bir tamlayıcı değerlendirme yapıyoruz. Bir seviye tespit sınavı yaptığımızı düşünün arkadaşlarım. Bu seviye tespit sınavıyla, bu tamlayıcı değerlendirme ile öğrencilerin seviyeleri tespit ediliyor. İşte iyi seviyedeki öğrenciler, orta seviyedeki öğrenciler ya da kötü seviyedeki öğrenciler arkadaşlarım.
Düzey geliştirmenin temel gayesi arkadaşlarım her öğrenci başladığı düzeyin üstüne çıkarmaktır. Yani başlangıç düzeyindeki öğrenci orta düzeye, orta düzeydeki öğrenci ileri düzeye, ileri düzeydeki öğrenciyi daha da ileriye götürmeye taşımaktır arkadaşlarım. Dolayısıyla düzey geliştirme ismine dikkat ederseniz arkadaşlarım temel gaye öğrencilerin önce var olan düzeylerini tespit edip daha sonra bu düzeyleri geliştirme, bu düzeylerin üstüne çıkmaya çalışmasıdır arkadaşlarım. Tekrar ediyorum, bu tekniklerde arkadaşlarım, bu tekniklerle benim temel amacım, temel gayem Keller planındaki homojen gruplar mantığını kavramanızdır arkadaşlarım. Ola ki bir soru şeklinde bunlar karşınıza çıkarsa anahtar kelimeler genelde bu şekildedir arkadaşlar. Planlı grup çalışmalarında dönemlik veya sezonluk çalışmalar, beceri geliştirme çalışmalarında 5 grup, 4 çalışma alanı ve bir tane yönlendirme grubu. Düzey geliştirme çalışmalarında arkadaşlarım iyi, orta, kötü, ileri şeklinde seviye grupları vardır. Dönüşümlü grup çalışmaları, günlük çalışmalarda ise genelde çalışmaların başında konuyu iyi bilen bir bireyin varlığı soru kalıbına yansır arkadaşlarım.